En güzel usul, e, e, görücü usulü. En güzel usul. Niye? Şimdi gelenekçi kafa, eski kafa, şükürler olsun.
Gerici, yobaz.
Eski kafayım, gelenekçi kafayım. Efendim, e, eski kafam da hep devam eder inşallah. Ahlaki ilişkilerde eski kafayız. Eski kafa niye ahlaki ilişkilerde? Eskiden mesela e, küçük çocuklara tebessüm edilirdi de mesela. E, çağ değişti, yirmi birinci yüzyıla geldik. Şimdi bebeklerin elini mi öpeceğiz yani? Ya da dedelere ellerini öperdik dedelerin. Çağ değişti, modern e, döneme geçtik.
Dedeler bizim elimize.
Yanağından bıçık e, makas mı alacağız dedelerin? Affedersin, affedersin. Çakmoruk diyorlar ya, onu mu yapacağız yani?
Evet.
Çağ değişti. Ahlak değişmez. Eskiden tebessüm tavsiye edilirdi. Şimdi ne yapın lan mı affedersiniz? Ahlak değişmez. Şimdi burada da görücü usulü muazzam bir usul. Nasıl? Kızımıza birisi talip oldu. Efendim, çocuk da sözümüzü dinlediğini düşünelim. Yavrum, bir değerlendirelim bakalım. Kızı tanıyor musun? Tanıyorum anne. Tanıyorum baba. Kızın ne gibi özelliklerini biliyorsun? Şöyle, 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 şöyle sıralıyor. Dur yavrum. Şimdi sana politik davranabilir bu kız. Sen de kıza politik davranabilirsin. Özelliklerini gizleyebilirsin. Sen kaç yaşındasın? on sekiz. Kız kaç yaşında? on sekiz. on sekiz sene boyunca kimse politik davranamaz. Sen de o da. Ne demek istiyorum? Biz bunu komşularına soralım.
İrdeleyelim, araştıralım, bakalım.
Tabii. Asık surat birisi ise üç gün beş gün mütebessim durur. Asık surat birisi ise komşularından bir tanesine mutlaka asık suratını göstermiştir. Kaba birisi ise kabalığı mutlaka birisine göstermiştir. Tutamaz kendisini bu. Görücü usulü evliliklerde tam bir tomografidir. Tam bir tomografi.
Renkli tomografi.
Hem de nasıl? Doğru kişilere sorduktan sonra muteber kişilere soracaksınız.
Evet.
Ah, yüksek ahlaki seviyesi olan kişilere soracaksınız.
Herkese de sorulmaz zaten bu.
Elbette.
Evet.
E şimdi evleneceğiniz kişi alkolik mesela. Gidip alkoliğe sorulmaz ki.
Tabii.
Efendim. Genellikle de insanlar yalan söylemez. Çünkü yalan ortaya çıkınca gelip onu bulacaklar diye. Hatta burada şöyle de kaçınılır, kaçınılmaması lazım. Bana böyle teklifler geldi mi öğrenmeye çalışırım. Şu nasıl birisi, bunu tanıyor musun filan diye öğrenmeye çalışırım. Kimileri de der ki bırak bir şey söyleme. İyi oldular mı, kend, iyi oldular, oldular, oldular mı kendilerinden, kötü oldular mı senden bilirler. Mübarek. Tavsiyeni yap ve sonra de ki bak sorumluluğu kabul etmiyorum. Bildiğim bu.
Efendim, bana bir tanesi sordu. Kızı, e, şey oğlu bir kıza talip. Dedim ki e, yanlış şeylerini duymadık. Allah'tan korkarız. Duymadım. Ama bu kız çalışan bir kız. Ben çalışan bir kızınla çocuğunun evlenmesine taraftar değilim. E, söylüyoruz sürekli. İstisnai meslekler ve altı yaşına, evet hariç, ve altı yaşına kadar hiçbir kadın çocukları e, çalışmamalı.
Hariç.
Dinlemedi beni. E, dinlemek zorunda değil. Ben fikrimi söylerim. Efendim. Burada e, insan Allah'tan korkuyor ve sorgulanmaktan korkuyor. O yüzden söylemek lazım. Hani aman sesini çıkartma, kötü olduğumu senden bilinir filan diye. Allah rızası için sana sorulan bir soruya doğru cevap ver. Şimdi filanca yerdeki bir erkeğe talip oldu, affedersiniz kıza talip oldun, komşularına sorarsın, yani adaletli komşularına sorarsın, o sana onun emarını çıkartır. Yaşlı bir teyzeye nasıl yardım ettiğini anlatır. Sokaktaki kedilere nasıl yemek verdiğini anlatır. Efendim, bu kız sana sokaktaki kedilere ben yemek veriyorum dese yalan mı söylüyor acaba dersin. Kendisi söylese.
Tabii.
Başkasının söylemesi, yani görücü usulü muhteşem bir tespit usulüdür. Hep üçüncü kişilere soruyorsun. Bu konuda evlilik olsa da olmasa da çıkar ilişkisi olmayacak kişilere soruyorsun. E tabii ki e, bu kızla kimse evlenmesin, bu kızın evliliğini engelleyeyim, ben kendi çocuğumu alayım diyenler olabilir mi? Olabilir tabii ki. Zaten öyle kişilerin değerlendirmeleri de muteber değildir. O değerlendirmelerde çelişkiler yakalanır. Şimdi burada çocuk neyi görmüş olur? Kızı fiziki özellikleriyle değerlendirir ancak anne ve baba tecrübeleriyle kızı ve aileyi ölçer. Komşular, yakınlar o kızın ve ailenin geçmişini, geçmiş en önemli referanstır.
on sekiz yılını doğduğu andan itibaren komşusu o kızın dediğiniz gibi tomografisi zaten çekmiş oluyor.
Tabii. Tabii. Bitmiş olur bu.
Evet.
Efendim, onun e, neredeyse bütün özelliklerini söyler. Rahatlıkla evlenirsin ya da rahatlıkla bu bana uymaz dersin. Yani burada şöyle gördüm birini, tamam ben bununla evleneceğim, hadi geçmiş olsun. Kaç tane evlilik bu şekilde yıkılıyor. Neden?
Hocam
Evlilik kararları, bakın evlilik kararları reel ölçütlere göre yapılmadığı için.